Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Ee, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Her şey yolunda, keyifler yolunda. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Bomba gibi bir açılım ile karşınızdayım. Tabii ki bildirim düşmeyen gönül dostlarımıza kısa bir hatırlatma yapalım değil mi? Bugünün üçüncü videosu. Ee, iki videomuzu sizlerle paylaştık. Bundan önceki videom e, aklındaki kişi iletişime geçecek. Abone ol, niyete dahil ol açılımımızdı. Ve o kadar güzel net cevaplar aldık ki iletişim tarihini verdik ve bu iletişime geçene kadar olabilecek süreçleri de sizlerle paylaştık. Her videomda olduğu gibi niyetlerime dahilseniz zaten açılımımın tüm güzelliklerini hayatınıza dahil ediyorsunuz. O videolarıma göz atmayı unutmayın. Totem yaptık. Totemimize katılın ve bizimle sevgi ışığında, sevgi paydasında buluşun canlarım. Benim kanalımdaki her yayınlarım, her videom e, gerçekten e, ışıktır, e, kıymetlidir, değerlidir. Yolunuzu bulmanız konusunda gerçekten size ışık tutabilecek rehberlik yayınlarıdır. E, diğer kanallara benzemem. Boş konuşmam. E, kartı alıp burada ne yazıyorsa bunu size okumam. O yüzden e, enerji işidir. E, zaten gösterdiğiniz ilgiden de en doğru kanalda olduğunuzu biliyorum ama yine kısa bir hatırlatma yapalım. Ee, gerçekten inandığınız kanallarda durun. E, vaktinizi çalan, hiçbir şey bilmeyen, sadece gösteriş icabı burada dolaşan kanalların peşinde olmayın. Zaten o kanalları siz benden iyi biliyorsunuz. Benden beraber girmeye çalışıyor, beni rekabet benimsemiş. Yapma arkadaşım. Yapma. Yolunu tuttur, o şekilde git. Gönlünü temiz tut ki gönlünün ekmeğini ye. Evet, biz temiz niyetlerle, ben en başta, daha sonra da bütün ruhtaşlarımı temiz niyetleri olanları zaten abone olmasını biliyorlar. Diğerleri boş beleş insanlar. Girip çıkarlar, kötü yorum yaparlar. Bunların hiçbiri benim umurumda değil. Eden kendine eder diye bir söz vardır. Hepiniz biliyorsunuz, benim de en çok sevdiğim sözdür. Haydi bakalım. Şöyle güzel bir açılım yapalım sizlerle, değil mi? Ne yapalım? Aklımızdaki kişi diyelim. Bu gece neler düşünüyor diyelim. Neler hissediyor diyelim ve sizlerle bir bakalım.
Her zaman olduğu gibi ben sevgi paydasında bulunan bütün kanalımın abonelerine niyetliyimdir. Sizler de niyetlerime dahil olmak, açılımımda çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza sevgiyle alabilmek için ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. İnanın sizin abone olmanız, videolarımı beğenmeniz beni motive ediyor, beni onur ediyor ve ben gerçekten buraya enerji dolu bir şekilde çıkıyorum. Nasıl sizler güzel bir şey duyduğunuzda ya da bazen böyle çok sıkıştığınız, çok daraldığınız bir anda denk geldiniz, beni dinliyorsunuz. Nasıl güzel bir şey duymaya ihtiyacınız varsa ben de sizin beğenilerinizle, abone olmanızla motive oluyorum. Yani bunu esirgemenizde bilmiyorum hani ne mantık var bunu yapmayan gönül dostlarımda ama e, sonuçta bir para talep etmiyorum, bir şey talep etmiyorum sizlerden. Ücretsiz bir şekilde abone ol. E zaten kanalımın bütün yayınlarım hepsi ücretsiz. Özel danışmanlık isteyen gönül dostlarım da zaten WhatsApp'tan asistanıma yazarak randevularını oluşturuyorlar. İlettiği dekontlara minimum seviyede aynı gün içerisinde dönüş sağlamaya elimden geldiğince de çalışıyorum. Evet, sizler niyetlerime dahil olurken ben ilk önce şöyle bir güzelce karıştırayım. Aklınızdaki kişiye niyet alıyorum. En doğru kanaldan en doğru bilgileri öğrenmeye niyet ettiğim bütün gönül dostlarım, bütün kanalımın aboneleri, videomu beğenen bütün gönül dostlarımı niyetime dahil ediyorum. Ve duymamız gereken, bilmemiz gereken bu geceye dair her ne varsa almaya niyetleniyorum. İlk önce gündem. Bakalım aklınızdaki kişinin gündeminde neler var. Tabii ki kartlarımı seçince harflerim var. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında sizlerle beraber harf bulmaya da çalışacağız canlarım. Hop. Harfleri totem olsun diye alıyorum. <clears throat> Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahil olduysanız açılımıma e, uyumlanabilirsiniz. Hepinizi dahil ediyorum canlarım.
Evet. Haydi bakalım şimdi de sizlerle harflerimizi alalım. <coughs> Bakalım bugünün harfleri. Edirne'nin E'si, G veya yumuşak G harfi, Hakkari'nin H'si, Adana'nın A'sı, Fransa'nın F'si, Trabzon'un T'si, bir tane daha Adana'nın A'sı ve son harfim U veya Ü harfi. <clears throat> Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında bu harflerden bir veya birden fazla olabilir. Var ise sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişinin gündemine baktığımız zaman e, aslında gündeminde şu çok net var ki her şeyi daha da güzelleştirme yeteneğine sahibim. İstesem her şeyi hayatımda daha da güzel bir hale getirebilirim. Bende o yetenek var. Bende o potansiyel var. Yeter ki ben bir şeyleri oldurmaya niyet edeyim. Ee, özellikle aile ve sevgi yuvası içerisinde olmak, o sevgiyi paylaşmak, e, yolunda ilerlerken daha pratik çözümler bulmak ve artık bir şeylere daha makul bir yaklaşım sergilemek istiyor. Yani bugüne kadar bir şeyleri yapmadıysa, daha doğrusu bir şeylere yaklaşırken sürekli bir kırıcı edasıyla veya bir şeyleri direterek yaptırmaya çalıştıysa artık daha makul bir yaklaşım aldı içeris- içerisine girdiğini ve hani nefes almayı unutmuştum belki de. Şu anda nefes almaya başladım. Nefes alıyorum. Kendimi bulmaya çalışıyorum. Kendimi dinliyorum. Hayattan keyif almaya çalışıyorum dediği bir gündemi var. Ve artık bir birlik içerisinde olmak istiyor. Bu ilişki içerisinde bir birlik, bir beraberlik istediği, hatta bu ilişkiyi derleyip toparlamak, bir arada tutmak. Bütün sıkıntılı süreçleri bu döngüde geride bırakmak ve ilişkiyi toparlamak istediğini söylüyor. Ve size karşı daha sadık, daha kendine adamış, daha koruyucu ee, ve harekete geçmeden önce daha dikkatli planlar yaptığı, sonra işe koyuldu. Ayrıntılara artık çok fazla dikkat ettiği, mükemmel bir zamanlamayı beklediği ama planlı programlı hareket edip yani birlik ve bütünlük içerisinde olabilmek için, bu ilişkiyi derleyip toparlayabilmek için e, bir şeyleri gözetleyen, bir şeylere programlı, planlı yaklaşmaya çalışan bir gündemi söz konusu. Yani artık Yolumu çizmeliyim. Burada da ne dedik? Yolumda ilerlerken pratik olmalı. Yani artık bir yerde takılı kalmamalıyım. O yolumu önceden planını kurmalı. O yolun haritasını önceden çıkarmalı. Bu ilişkiyi tekrar toparlayabilmek için, derleyebilmek için, bir birlik ve bütünlük içerisinde olabilmek için kendime yön çizmeliyim diyor. Ee, ve e, iş konusunda, emek konusunda uzun vadeli yaptığı her ne var ise bu konuda başarı var. Geçmişteki seçimleri sayesinde gelen bolluklar gündeminde hakim olarak gözüküyor. Yaptıklarını başarıya ulaşmasının, yaptıkları iş, yaptığı iş daha doğrusu, emek, ne yaptıysa, neye çaba verdiyse bunun başarıya ulaşmasının verdiği gururu yaşadığı bir gündem var üzerinde. Bundan sonra sadece ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğini bilemediği, yeni bir arayış içerisinde olduğu bu konuyla ilgili. O kadar memnun ki yaptığı yoldan, gittiği yoldan bir şeyleri çok uzun zamandır belki e, emek sarf ediyor, çaba sarf ediyor. Hatta bu işi oldurabilmek için şehir değiştirmiş, ülke değiştirmiş olabilir aklınızdaki kişi. Çok emek verdim diyor. Ve bu emeğin karşılığını almak tabii ki beni onur etti, mutlu etti, gurur duyuyorum. Ama diyor şu anda şaşırdım ne yapacağımı. Bir arayış içerisindeyim. Yani bundan sonraki işim ne olacak? Kaba karar vermem lazım. Bu konuda çok arayıştayım. Sabırlı olamıyorum. Ama biraz daha esneklik içerisinde olmalıyım. Biraz daha relax olmalıyım. Biraz daha akışta kalmalıyım sanırım. Bu sayede daha sağlıklı kararlar alır. Bu sayede aslında kendimi de bu denli yıpratmaz ve yormam dediği bir süreci de gündeminde var. Ee, birazcık özgüven eksikliği yaşadığını söylüyor. Kendisini çaresiz hissetmesine yol açan özgüven eksikliği gündeminde hakim. O yüzden harekete geçmekten korkuyor. Hayatın sorumluluğunu ele almaya çok niyetli ama daha kendini öğrenci gibi temsil ediyor. Yani daha öğrenmem gereken birçok şey var, birçok durum var. Ben toy enerjilerdeyim. Belki diyeceksiniz benimki elli altmış yaşında Esra Hanım. Ne toyu ama olgunlaşmamış ya da hala hayattan deriz ya, yaşadıkça öğreniyoruz bir şeyleri. Yaşadıkça fark ediyoruz. Ee, bir şeyleri öğrenememiş. Bir şeyler hala eksik. Ve bunu öyle bir kitabına göre yerleştirmeye çalışıyor ki, öyle kılıfını uydurmaya çalışıyor ki bu durumu. Ee, hani kabul etmiş.
Bu durumu böyle kabul etmiş. Yani ben sıkışıp kaldığımdan öte işte insan her yaşta bir şeyler öğrenmeye meyilli. Her daim öğrencidir. Hayatta olduğu sürece, nefes aldığı sürece her daim yeni fikirlere açıktır, öğrenmeye açıktır deyip de bunu böyle bir kalıbına uydurmuş olarak gözüküyor. Ama artık hayatının sorumluluğunu şimdi eline alma zamanının geldiğine de inandığı bir gündemi aklınızdaki kişinin üzerinde hakim. Peki. Bir de soralım. Aklınızdaki kişi sizden uzaktayken bu gece ee, neler düşünüyor, neler hissediyor? Bir bakalım bize ne diyecek? Düşünceler ve hisleri bir arada alacağım. Aklınızdaki kişi sizden uzaktayken bu gece neler düşünüyor, neler hissediyor? Bakalım. Düşünceler ve duygularla ilgili bizlere neler verecek? Şimdi bir kere e, bize diyor ki yapılan yanlışlar var. Bu yanlışlar bazılarınızda şu olabilir. Gelecek vadeden, evlilik vadeden sözler vermek, gelecek vadeden sözler vermek ve bu sözün arkasında durmamak, bu sözü yerine getirmemek. Bazılarınızda bu olabilir, verdiği sözleri tutamamak. Bazılarınızda ee, perde arkası olan konular gündem olmuş olabilir. Baskın yapmış olabilirsiniz. Onu uygunsuz bir zamanda, uygunsuz bir ortamda yakalamış olabilirsiniz. Hem de e, bu durum beklenmedik bir şekilde açığa çıkmış olabilir. E, bir olayın perdesinin kalkmasına vesile olmuş olabilirsiniz. Bu konulardan hangisi varsa artık hikayenize göre alın.
Bağışlanmak istiyorum diyor ve bakın altında telafi edeceğim dediği bir süreci var. Bu konularda affetmenizi, hoş görmenizi, bağışlamanızı, ee, yaptığı yanlışlar sonucunda kendisine çok fazla acı verdiğini ve affetmenizi istediği bir duygu ve düşünceden geçiyor. Bu kişi kesinlikle sizden bir şeyler maskelemiş ve gizlemiş. Sizi severken, size gelecek vaat ederken, siz işte evleneceğiz, nişanlanacağız, işte e, çoluk çocuğa karışacağız gibi gibi hayalleri kurarken, size bunları aşılarken kendisini uygunsuz bir pozisyonda yakalamış olabilirsiniz. Veyahut işte dediğim gibi bu sözlerden vazgeçmiş olabilir. Veyahut burada bir değnek kraliçesi var bakın. Aile faktörlerinden biri araya girmiş olabilir ki keza altında da bir ayrılık verdi yine. Burada bir ayrılığa vesile olacak bunlardan biri veya hepsi hikayenizde de olabilir sizlerin. Gündeminizde hakim olmuş. Ve bu konuda bağışlanmak istediğini söylediği bir süreci var. Yani bağışlanmak istiyorum. Beni bağışlamanı istiyorum. Affet, hoş gör ve bağışla. Bu durumu senden kapatalım diyor. Ve devamında duygu düşüncelerinin hmm, sürekli kontrolcü yaklaştım diyor. Düşüncelerde, attığım adımlarda sürekli olarak denetledim. Bir şeyleri sürekli olarak sakındım. E, kontrol tuttum. Çünkü sonumu göremiyordum. Sonumu bilemiyordum. Ben yıpranmaktan, yorulmaktan, ihanete uğramaktan, yalnız kalmaktan, terk edilmekten çok fazla korkan bir kişiyim. O yüzden attığım adımlar, düşünceler her daim o sonu görmek zorundaydım ve kontrolcü davrandım. O yüzden bu aşkı yaşamaktan keyif alamadım. Sürekli kontrolcü, sürekli bir diken üstünde, sürekli böyle bir nasıl ilerleyeceğimi bilememe durumu beni bu noktaya getirdi. Oysa şu anda anladım ki mutluluk nedir? Bunu bile unutmuşum. Bunun bile değerini, kıymetini bilememişim. Gerçek mutluluğu arzuluyorum, bulamıyorum. Çünkü çok hatam var. Sana karşı çok maske taktım. Hakikati sakladım. Olanı olduğu gibi sana böyle aleni bir şekilde açığa çıkartıp yansıtmadığım birçok sürecim var. Dediği bir düşünce ve duygu da var. Devamında ee, bu ilişkiyi çok fazla sıradanlaştırmış. Siz de ilişkisi içerisinde. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu içerisinde olduğu sadece. Fazla beklentilerden kurtulmak, arınmak, sıradanlaşmak istemiş. Neden? Sakladığı, bakın mahkeme verdi altına. Neden? Sakladığı ve gizlediği konular var.
Belki dediğim gibi ailevi, belki aklınızdaki kişi evliydi, siz bunu bilmiyordunuz. Belki dediğim gibi ona karşı bir baskın yaptınız ve onu uygunsuz bir koşulda, zamansız bir şekilde yakaladınız. Burada bilinmeyenler açığa çıktığını, çıkmasın diye daha doğrusu size vaatler vermiş ama bu ilişki onun gözünde sıradanlık enerjilerindeymiş. Çünkü hayatının kontrolünü eline alamamış. Çünkü değnek kraliçesi, evliyse eşi olabilir, annesi olabilir, ablası olabilir. Bir dişil enerjinin tesiri altında kaldığını ve onun yönlendirmesiyle, onun diretmesiyle birçok alanda sıkıntıya ve probleme düştüğünü bizlere savunuyor. Zaten bu kişi yüzünden birbirimizden uzaklaşmadık mı? Birbirimize sırt dönmedik mi? Ayrılığa dair mevzular, bu ilişkiye mesafeli olma, mesafe koyma durumu içerisine girmiş. Ama artık bu konuyla ilgili özellikle, bakın diğerlerini demiyorum ama bu konuyla ilgili, bu kadın her kimse hayatında ona müdahale eden, ona karışan, bu konuyla ilgili artık bir direksiyonun başına geçme vaktinin geldiği. Ee, yolunu çizdi, yöntemini çizdi, direksiyonun kontrolünü elime almalıyım, o yola çıkmalıyım ve ben bir şeyleri artık tek başıma idame ettirmeli, tek başıma kararlar almalıyım diyor. İşte bunu becerebildiği takdirde de sizin karşınıza daha kale gibi sağlam bir duruş, kararlı, ne istediğini bilen, kendinden emin olan bir kişi olarak çıkmayı düşünüyor. Ve sanki verdiği sözler varmış ya eskiden tutamadığı, şimdi telafi etme arzusu içerisine girdi. İşte tekrar size bir teklif ile gelip de bir işte ilişki üst boyuta taşımak. Burada tekrar bir kale gibidir. Kale gibi sağlamlaştırmak, net ve güzel bir sürecin içerisine sizden girmek arzusu içerisinde olduğunu da söylüyor diyebilirim. Evet, sizden uzaktayken düşünce ve duygularında da bu gece bunlar varmış. Peki olası yakın gelecek diyelim mi? Olası yakın gelecekte. Allah sizi neler bekliyor? Bir de ona bakalım değil mi? Bakalım olası yakın gelecekte neler bekliyor? Bir yolculuk kartı verdi.
Bir seyahat olabilir, düzen değişikliği olabilir. Olmak istediği yere, aranızda örnek veriyorum şehir, ülke farkı vardır. Olmak istediği yere gitme arzusu içerisinde olduğunu söylüyor. Ve bakın havadis kartı yanında. Bu konuya dair irtibat kurmak, iletişim kurmak ve sizle haberleşmek ya da size havadis göndermek. Yani ben onun olduğu şehre geliyorum. Ben ya da ona doğru yolculuk yapıyorum. Buna dair size kendi de bir iletişim kurabilir. Ya da işte e, birileriyle ortak arkadaşlarınız varsa havadis de yollayabilir. Ailevi mevzularım var biraz diyor. Aile bireylerim gündemde çokça oldu. Aile için düzene e, ve değişikliğe yönelik içerisindeyim diyor. Yaşadığımız ayrılık zaten bu ailem yüzünden ya da ailesel konular yüzünden oldu diyor. Ama bu konuda e, artık olduğumdan başka bir duruma evrilmek içerisine giriyorum diyor. Ruhsal olgunlaşma ve değişim içerisine girmek istiyorum. Bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönem içerisine adım atacağım dediği bir gündemi de söz konusu. Ve ayrılığı yaşamış olabiliriz ama bakın altındaki kart aşk kartı. Ayrılığı yaşadık ama gerçek sevgi, gerçek aşk, ben sana bağlıyım. Benim sana karşı çok fazla yoğun duygularım, yoğun hissiyatlarım var diyor. Ailemin, ailemle ilgili çok fazla sıkıntı yaşadım diyor. Onların kendini üstün görme, kibir, sürekli bir büyüklenme çabası, sürekli bir kendini bilmez tavırları beni çok fazla bunalttı ve onlara dair bir değişiklik de yapıyorum diyor. Aslında size karşı özlem çektiği, sevilip bir araya gelmek istediği, kavuşmak istediği, artık e, o sıkıntılı süreçler bitsin istediği, vuslat olsun istediği bir gündemi söz konusu diyebilirim. Yani üzüntülü günler bitiyor, kavuşmalı günlere gelelim e, dediği bir süreci de gündeminde hakim. Artık bir dönemin sonuyla birlikte yeni bir dönemin başlangıcı, buna dair dönüşüm içerisindeyim dediği eylemsellikle ilgili bir gündemi de var. Ve dediğim gibi bir yolculuk, bir seyahat, bir düzen değişikliği, buna dair kulağınıza gelecek havadis var. Ve havadisin sonrasında zaten bir kavuşma gündeminizde söz konusu. Ve gerçekten aşk duygusunun çok ağır bastığı, gerçek sevgi, gerçek aşk size beslediğini kabul ettiği bir süreçten geçiyor diyebiliriz. Peki. Eylemsellikle ilgili de bunları söyledi. Ay attı. Günün olumlama mesajı diyecektim. Kendi attı. Aldık.
Bugünün olumlama mesajı, gün içerisinde bunu tekrarlamalısınız. Ve yorumlara sabitlemeyi unutmayalım. Dönüştüğüm insanı seviyorum. Demek ki birçoğunuz değişip dönüşmüşsünüz. Kendi attı bu kartı. Dönüştüğüm insanı seviyorum. Bugünkü olumlama cümleniz de buydu. Evet canlarım, aldık kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün gönül dostlarıma şifa olsun. Öyle de oldu diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün gönül dostlarıma kucak dolusu sevgiler. İyi ki varsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.